Özel Sporcular Spor Federasyonu bünyesinde bulunan Down sendromlular futsal milli takımı büyük başarılara imza atmaya devam ediyor. İtalya'da alınan Avrupa Şampiyonluğu'ndan sonra Peru'nun Lima şehrinde düzenlenen Down Futsal Dünya Şampiyonası'nda büyük bir başarıya imza atıp dünya üçüncüsü oldular. İkinci kez Avrupa Şampiyonu olan takım olimpiyatlara Selçuklu Belediyesi'nin misafirliğinde Konya'da hazırlanıyor. Futsal milli takımımız olimpiyatlara Konya'da hazırlanıyor. Takım antrenörü İbrahim Acar daha önce de Konya'da Büyükşehir Belediyesi'nin misafirliğinde kampa girdiklerini ve Konya'nın misafirperverliğinden memnun olduklarını ifade etti.
Olimpiyat Şampiyonası öncesi Konya'da üçüncü kampımdayız. Kampımız Selçuklu Belediyesi'nin sponsorluğunda. Buradan da başkanımıza, Selçuklu Belediye Başkanımıza sonsuz teşekkür ediyorum. Takımımız ülkemize iki defa üst üste Avrupa Şampiyonluğu getirdik. iki bin yirmi dört yılında Mart ayı, on dokuz yirmi altı Mart ayında da Antalya'da olimpiyatımız var. Bütün hazırlıklarımız bunun için. İnşallah ülkemize de eksik olan, müzemizde eksik olan Dünya şampiyonu getirmek için son sürat çalışıyoruz. Tüm hazırlıklarımız çok iyi. Belediyemiz sağ olsun elinden geldi, bütün imkanları bize sağlıyor. Bu zaten ikinci kampımız. Spark Otel'de evimizde kamp yapıyoruz. Hem otel çalışanları olsun hem de belediyemiz bütün imkanları sağladı. Ülkemize ilk olimpiyat şampiyonluğu getirip takım sporlarında bütün çocukları doruğa ulaştıracağız, mutluluklarını doruğa ulaştıracağız inşallah.
Takım kaptanı ve oyuncularsa oldukça heyecanlı ve gözlerini bir kez daha şampiyonluğa çevirmiş durumda.
Takımın kaptanıyım. İki kere üst üste, üst üste Avrupa şampiyonu olduk. Bir de dünya üçüncüsü olduk. Dünya şampiyonluğundaki e, kupayı da almadan dönmeyeceğiz.
Bu ikinci kupamız. İnşallah kupa almadan geri dönmeyeceğiz.
İkinci kaptanım, dünya, dünya şampiyonu olduk. Buradan kupa almadan dönmüyoruz.